Herkese merhabalar. Biliyorsunuz karavanımızı biz kendimiz yaptık ve karavanımızı yapım aşamalarında kanalımızda paylaştık. Bu diğer yapım aşamalarını da incelemek isterseniz aşağıda açıklamalar bölümüne linklerini bırakacağım. Karavanımızı yapım aşamasındayken ve özellikle son attığımız paylaşımlarımızda bize en çok gelen sorulardan biri elektrik sistemimizi nasıl kurduğumuzdu. Çünkü elektrik sistemi gerçekten zor ve bir uzman desteği alınması gerekiyor. Biz de karavanımızı yaparken birçok kaynaktan araştırma yaparak uygun bir sistem kurmaya ve güvenli bir sistem kurmaya çalıştık. Öncelikle aracımızın yaşam aküsünden başlamak istiyorum. Aracımızda biz Maxsun marka akümüzü kullandık. Daha öncesinde 200 amperlik bir jel akümüz vardı. Ancak yaklaşık bir senelik bir kullanımımızdan sonra jel akünün aslında belirtildiği kadar verimli olmadığını gördük. Bizim 200 amperlik akümüz akşam güneş battıktan sonra ve yaz döneminde gece 12-1 gibi voltajı iyice düşerek bizi gerçekten sıkıntıya düşürmüştü. Yaptığım araştırmalarda da jel aküleri %50'sinin altının kullanılamadığı, %85'inden fazlasının şarj olmadığı ve dolayısıyla da sahip olduğumuz akünün yaklaşık %35'ini kullanabildiğimizi anladım. Yani 200 amperlik akünün %35'i kabaca 70-80 ampere denk geliyor. Bu da zaten yaptığımız hesaplara göre bizde yetmeyen bir değerdi. Aracımızda Maxsun marka 12 volt 200 amperlik LiFePO akümüzü edindik ve bu akümüz gerçekten diğer aküye göre çok daha verimli. Çünkü LiFePO akülerin enerjisinin tamamının kullanılabildiği, %100'ünün şarj olabildiği ve daha verimli olmasından dolayı biz şu an gayet memnunuz. Şimdi sistemimizi nasıl kurduğumuza başlayayım. Evet, şurada şemayı çizmeye çalıştım. Öncelikle akümüzün çıkışını 50 milimetrelik kablolar ile 125 amperlik, şu gördüğünüz 125 amperlik DC sigortaya bağladım. Bu sigorta sayesinde hem akünün amperaj değerinin yarısından daha fazlasını tek seferde kullanılmasını engellemiş olduk. Hem de herhangi bir kısa devre anında bu sigortanın atarak kesmesini sağladık. Ayrıca istediğimiz anda akümüzü de sistemden ayırabildik. DC sigorta çıkışlarımızı da yine 50 milimetrelik kablolarla izolatör dediğimiz elektrikçilerde satılan, elektrik mağazalarında satılan bu aparatlara bağladım. Bu sayede akümüze bağlayacak olduğumuz diğer tüm sistemleri kolay bir şekilde hem de sigorta üzerinden geçirerek bağlamış olduk. Aracımızda enerji üretimi olarak gördüğünüz üzere iki tane Lexron marka 205 wattlık güneş panelimiz bulunmakta. İkisi toplam 410 wattlık enerji sağlıyor. Bu iki güneş panelimizi seri olarak bağladım. Güneş panellerinin enerjileri eğer aynıysa seri ya da paralel bağlanmasının bir avantajı dezavantajı olmadığını gördüm. Bunun tek avantajı seri bağlandığında amperaj, üretilen elektriğin amperaj değeri yükselmediği için kullandığımız MPP'de ve kullanacağımız kablo kalınlığında bize bir avantaj sağlamış oluyor.
Yine aynı şekilde güneş panellerimden gelen enerjiyi de MPPT'min maksimum seviyesi olan 30 amperlik yine DC bir sigorta aracılığıyla güneş panellerini sistemden ayırabilecek şekilde bir düzen kurdum. Yine bir ayrıca kısa devre olursa bize emniyete alacak bir sistem kurmaya çalıştım. Ve bu arada 10 milimetrelik kablo kullandım. Sistemimizde kullandığımız MPPT'miz de 30 amperlik Maxsa'nın DC şarjörü. MPPT'mizden yine 10 milimetrelik kablolarla aküye gidecek olan kabloyu izolatörlerimize bağlayarak burada hem gördüğünüz üzere hem güneş panelimizden gelen hat üzerinde hem de akü tarafımızda iki tane sigortayla sistemimizi emniyet altına almış olduk. Aracımızda ayrıca Havensis marka DC-DC converter bir şarj aletimiz var. Araçtan gelen artı ve eksi bağlantısı bulunmakta. Bunları aracın aküsünün kutup başlarına bağlayarak aracımızın alternatöründen gelen elektrikle yaşam akümüzü şarj etmeyi sağlıyoruz. Araç akü voltajımız belli bir değerin üzerine çıktığında DC-DC converter'ımız buradaki hat üzerinden yine buradaki izolatörlere bağlantı yaparak yaşam akümüzü şarj etmemizi sağlıyor. Aracımızın 12 voltluk sistemine gelirsek, aracımızın 12 volt enerjisi direkt MPPT üzerinden çıkarak artı ve eksi olarak buraya koyduğum 125 amperlik baralara geliyorlar. Burası artı bara ve eksi bara. Bu baradan elektriğimizi öncelikle AliExpress üzerinden aldım yine karavan kontrol modülümüze getiriyoruz. Karavan kontrol modülünde incelediğimde maksimum sigortanın 10 amper olduğu ve kabloların ince olmasından dolayı buraya büyük sistemlerin bağlanmasının uygun olmadığını değerlendirdim. O yüzden dolayı buraya küçük amperler çeken lambalarımızı ve yaklaşık 4-5 amper çeken buzdolabımızı bağlamayı uygun gördüm. Aracımızda bulunan diğer su ısıtmak için kullandığımız termosifonumuz, su pompamız ve Webastomuz yüksek amperler çeken cihazlarımız. Yüksek amperden kastımız tabii ki de 30-40 amper çekmiyor. Yaklaşık 10-15 amper çeken cihazlar. Ama bunları da emniyet altına almak adına baramızdan aldığımız elektriği yine burada 50 amperlik bir DC sigorta üzerinden geçerek 30 ampere dayanıklı monofaze şalterler üzerinden 10 milimetrelik kablolarla cihazlarımıza aktardım. Bu sayede hem cihazları istediğim zaman kapatabiliyorum hem de 50 amperlik sigorta sayesinde herhangi bir kısa devrede ya da fazla enerji tüketimi olacağı anca sigortamızın atarak yine bizi korumasını sağladık. Aracımızın 220 volt tarafına gelirsek Alpex marka 12 volt 2000 wattlık bir invertör kullandım. Bu invertörün özelliği UPS özellikli olması. Arkasında tam şurada dışarıdan elektrik girişi mevcut. Buraya elektrik girişi yaptığımızda bu invertörümüz normalde 12 voltu 220'ye çevirirken bu sefer dışarıdan gelen 220 voltu 12 volta çevirerek hem akümüzü şarj ediyor hem de aracımızın 12 voltluk elektrik ihtiyacını karşılamaya başlıyor. Akümüzden gelen 12 voltluk hat normalde invertörümüzü beslerken dışarıdan elektrik verdiğimizde bu hat bu sefer tam tersine akarak akümüzü şarj etmeyi sağlıyor. 220 volt sistemimizde açıklama geçsek biliyorsunuz 220 voltta mavi olan kablo, faz, nötr ve topraklama hattı mevcut. Evlerimizde kullanılan sistem gibi aracımızda 30 amperlik bir kaçak akım devresi kullandık. Kaçak akım devreleri biliyorsunuz 300 amper ve 30 amper olmak üzere ikiye ayrılıyor. 300 amperlikler evlerin girişinde kullanılan büyük olanlar. 30 amperlikler ise evimizin içerisinde bulunan ve insan vücudunun dayanabileceği amperaj değeri olan 30 amper ayarlanmış durumda. Dolayısıyla invertörümüzden çıkan faz ve nötrü kaçak sigortasından geçirerek herhangi bir akım kaçağında sigortanın atmasını sağlayarak güvenliğimizi almış oluyoruz. Sonrasında kaçak akım sigortasından çıkan faz kablomuzu sigortalarımızdan geçiriyoruz. Nötr kablosunu ise yine nötr baramıza aktarıyoruz. Ve aynı şekilde yine invertörümüzden çıkan toprak hattını da toprak baramıza aktarıyoruz. Daha sonrasında da prizlerimize giden kablolarımızı faz kablosunu sigortalara, nötr kablosunu nötr barasına, toprak kablosunu da toprak barasına bağlayarak 220 voltluk elektrik sistemimizi de tamamlamış oluyoruz. İşte gördüğünüz üzere şemamızın tamamı da paylaşmış oldum burada ekranda. Aracımızın elektrik sistemi kabaca bu şekilde. Ayrıca bu kullandığımız kabloları da neye göre hesaplayacağız, biz nasıl belirleyeceğiz diye sorarsanız eğer, ve ekrana da koyduğum şekilde kabloların akım taşıma kapasiteleri şeklinde bazı paylaşılan belgeler üzerinden cihazınıza ne kadar akım gitmesi gerekiyorsa bunun bir üst kalınlıktaki kablosunu seçerek elektrik sistemini tamamlayabilirsiniz. Elbette ben elektrik ustası değilim. Araştırmalarım sonucunda edindiğim bilgilerle bu sistemimizi kurdum. Eğer izleyenler arasında bu mesleği icra eden varsa ve sistemimizde bir hata varsa bizi bilgilendirirse çok memnun oluruz. Sistem hakkında sorusu olanlar veya yardım isteyen arkadaşlarımız olursa aşağı yorumlar kısmına yazmaktan çekinmeyin. Herkese mümkün olduğunca cevap vermeye çalışacağım. Aracımızın elektrik sistemi bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.